Merhaba, ben Fatih İmam Hatip Ortaokulu 5C öğrencisi Mehmet Ali Gür. Bugün Çalıkoğlu Medya Grubu Genel Yayın Yönetmeni Yekta Yaktı ile birlikteyiz. Merhaba, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, merhabalar Mehmet Ali kardeşimiz. Hoş geldiniz diyoruz biz Çalıkoğlu Medyamıza. Çalıkoğlu Medya Yayın Grubu'nun bünyesinde bulunan hem görsel haber portallarını, hem web TV'sini, hem de gazetesini genel yayın yönetmenliği yapmaktayım.
Köşe yazarı olarak günlük çalışmalarınıza nasıl başlıyorsunuz?
Şimdi iyi bir köşe yazarı olmak için bol bol okumanız lazım. Sabah gazeteye geldiğimizde yazı işlerinde önce toparlanıyoruz. Televizyonda haberleri takip ediyoruz. Gazeteleri taramasını yapıyoruz. Köşe yazarlarını, ana gündem haberlerini okuyoruz. Bunları değerlendirip kendi yayın kuruluşumuzun görüşüne göre gündem hazırlıyoruz.
Bir gazete nasıl hazırlanıyor ve siz okurlarınıza haberi seçerken neye dikkat ediyorsunuz?
Güzel bir soru. Bir gazete Türkiye'nin o anki gündemini oluşturan, mesela bugün Türkiye'de ne var? Bir başkanlık sistemi tartışması var. Yeni anayasa tartışması var. Cumhurbaşkanımızın Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın bu konuda ısrarla daha refah, müreffeh bir Türkiye için başkanlık sisteminin olmasına dair söylemleri var. Bunları gündemimizin birinci maddesine alıyoruz, inceliyoruz. Halka, vatandaşlarımıza soruyoruz. Bu konuda düşüncelerini alıyoruz. Birinci maddemiz bu. Bunları belirledikten sonra sırasıyla haberleri yayına koyuyoruz.
Mesleğinizin zorlukları nelerdir?
Evet, mesleğimizin zorlukları çok. Hele günümüz koşullarında ele alırsak çok hızlı çalışmamız lazım. Şimdi eskiden gazeteler bugün hazırlanıyordu, yarın okuyucuya gidiyordu. Ama şimdi bir sosyal medya var. Haber siteleri var, web siteleri var. İnsanlar artık bir olayı kendileri hemen Android telefonlarından çekip Facebook gibi sosyal alanlarda yayınlıyorlar. Çok hızlı koşuyoruz. Bu alanda çok zorlanıyoruz.
Mesleğinizin en sevdiğiniz yanı nedir acaba?
Mesleğimizin en sevdiğimiz yanı sizler gibi değerli kardeşlerimizle tanışıyoruz. İşte ülkemizi yöneten siyasilerimizle oturabiliyoruz. İşte muhtarlarımızla, halkımızla görüşüp onların daha huzurlu, daha güvenli bir ortamda yaşaması için onlara annenin evde her gün size değişik yaptığı yemek gibi biz de değişik yemekleri sunuyoruz, haberleri.
Gerçekleştirmek istediğiniz bir projeniz var mıdır acaba?
Şu an bir kitap hazırlığı içerisindeyim. Onun için çalışmalarım var. Eylül ya da Ağustos'ta yayınlayacağım.
Gazeteci olmasaydınız ne olmak isterdiniz?
Gazeteciliğe sizin gibi ortaokul öğrencisiyken başladım 1975 yılında. İki şeklim vardı. Ya gazeteci olacaktım ya sinemada makinist olacaktım. Ben gazeteciliği tercih ettim. Gazeteci olamasaydım sinemada makinist olmayı isterdim.
Gazeteci, yazar olmak isteyenlere önerileriniz nelerdir?
İşte düzenli şekilde okumanız gerekiyor. Bol bol kitap okuyacaksınız. Bol bol gazete, hem ana haberlerini hem bütün her gazetenin, yani iktidardan yana olan, muhalefette destekleyen her gazetenin köşe yazarlarını sıkı bir şekilde okuyacaksınız. Haberleri bol bol takip edeceksiniz, dinleyeceksiniz. İnsanlarla, vatandaşlarla bol bol sohbetler yapacaksınız. Böylece hem kelime hazineniz artmış olacak, hem bilgi ve tecrübeniz yükselecek. Başlayalım. Evet.
Günümüzde sosyal medyaya ilgi yoğun. Sizce bu haberleri nasıl etkiliyor?
Evet. Günümüzde sosyal medya bizim şu an yayınladığımız yazılı basın dediğimiz gazeteleri <coughs> ilk başladığında etkileyecek diye çok konuşuldu. Ama herkes interneti şu anda tam anlamıyla kullanamayan bir nesil var.
Evet.
Mesela işte babaannelerimiz, dedelerimiz, bazılarının babaları biraz olsun tirajları düşürdü ama yine de halkın büyük bir kısmı gazeteyi böyle elinde tutmak istiyor. Ve gazetelerde kendi web sitelerini, sosyal medyalarını oluşturdu biliyorsun.
Evet.
Şimdi işte Hürriyet'in, bizim Derin Posta'nın, Her Sabah'ın, Yeni Şafak'ın, bütün gazetelerin kendi web siteleri var. Onlar da kendi aralarında yarışıyorlar. Yani gazete bitmez. Yani yazılı basın mutlaka devam eder. Basın.
Evet.
Peki ne olmak istiyorsun?
Büyüyünce mühendis olmak istiyorum.
Neden mühendis olmak istiyorsun?
Çünkü o mesleğe ilgim var. Uzaktan falan.
Ne üzerine mühendis olacaksın?
Şeylerin böyle iç şeylerini falan tamir etmek, bakmak
Elektronik mühendisi mi olacaksın?
gibi bir şey işte. Elektrik mühendisi, makine mühendisi.
Yani mühendis olmaya karar verdin ama elektronik mühendisi mi olacaksın, makine mühendisi mi olacaksın, inşaat mühendisi mi olacaksın?
Şu an makine mühendisiyle yazılım mühendisi arasında düşünüyorum.
İkisinin arasında bir karar vereceksin.
Hı hı.
Hayırlısı olsun diyelim o zaman.
Bilgisayarı sevdiğim için yazılım mühendisi olmak istiyorum. Bir de bir şeyin içini açıp bakmayı merak ettiğim için de makine mühendisi olmak istiyorum.
Hayırlısı olsun diyelim biz de.
Çalıkoğlu Medya Grubu Başkanı Melek Çalıkoğlu'ya teşekkür ederim.